Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. İhsan Derneği olarak Aşura günü iftar yemeği hayır sahiplerinden Allah razı olsun. Gülcan Şentopuk, Ali Oğur, Gökçe Rabia Kurt, Mehmet Can Kesen, Ahmet Selim Kesen, Halil Kılıç, Emine Türkcan, Zeyd Türkcan, Yunus İşçi, Ramazan Canipek, Neslihan Canipek, Mehmet Aydın, merhum Sevim Aydın, merhume M. Hüseyin Gürkan, Hayri Diskaya, Hakan Güles, M. Taha Güles, Hasan Kesen, Metin Esen, Hasan Esen, Metin Hesen, Sahibe Esen, Selçuk Büyükbaş, Zeynep Büyükbaş, Burak İbrahim Büyükbaş, Hatice Büyükbaş, Mustafa Büyükbaş, Halide Büyükbaş, Cemre Özbek, Hamza Özbek, Alperen Özbek, Zekiye Esen, Enes Esen, Fatih Esen, Arif Esen, Fikri Genç, Umriye Genç, Celalettin Cebeci, Furkan Özel merhum, Furkan Asaf Özel, Eyüp Sezen, Emine Sezen, Burak Sezen, Arzu Sezen, Sümeyye Sezen, Ömer Sezen, Mustafa Güven, Salih Güven, Zumra Güven, Yaren Onat, Aykut Onat, Zahit Can. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Allah kabul etsin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Kamerun'dan selamlar olsun. Maşallah.